Muzu falan böyle acaba şeyle satsalar daha iyi olmaz mı lan? Muz, salatalık, patlıcan gibi ürünleri santimle böyle.
Santimle mi? Evet.
<laughs> Uzunluğuna göre yani.
Yani.
Kiloyla değil de.
Yani kim neyi seviyorsa o, o kadar uzunluğunu alsın yani.
Aynen. Tarifleri de öyle versinler, yemek tariflerini. dört tane yirmi beş santim hıyar diye.
Abi dünyayı çocuklar yönetirse hapı yuttuk anasını satayım, sıçtık yani.
Sıçtık değil mi? Vallahi sıçtığımızın resmi ya.
Ağır sıçmışızdır yani. Çocuk dediğin varlık dünyanın en acımasız insanı yani. Bebek Haklarını Koruma Sendikası açıyoruz abi.
Aç kardeşim ya. Bak annen seni çağırıyor. Git yarım saat, gel yarım saat.
He.
Bu çocuğun elinde şeyini dizine.
Toplu sözleşme yapmamız lazım abi.
Yapalım abi.
Yapalım abi, altı ayda bir de yenilensin.
Halılarda sürünüyorlar.
Sendika açıyoruz.
Sendika çocuk.
Bebek Haklarını Koruma Sendikası.
Bebek sen.
Bebek sen. Bebek sen, sen de gel. <laughs>
Şimdi bende bir şey var abi. Bende bir erken boşanma problemi var. Evleniyorum. Onunla hiç sıkıntı yok. Ev, evlenme konusunda.
Evlenme evet.
Daha önce altı kez evlenmişliğim var. Altısında da erken
Maşallah.